Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Taha. Bugün sizlerle GTA Vice City'nin 5. bölümü karşınızdayım. Şimdi bundan sonra 4. bölüm gelecek ama 4. bölüm şöyle gelecek. GTA Türk çok hata verdiği için oyunu sildim. Ben de GTA Vice City indirdim. GTA Vice City'den de bayağı bir ilerlettirdim. Biraz zor oldu benim için. Görevleri bitir bitir bitir. Şimdi de kaldığımız yerden devam edeceğim. Burada da bu arada bu oyun niye sesi yok diye sorarsanız, yani ses koymamışlar ya nedense. Hani çünkü GTA Vice City'nin şeyleri yok ya. Orijinal olmadığı için sesi koymamışlar. Yani belki arka plana güzel bir şarkı koyarım. Şimdi en son nerede kaldık? Aynen, en son tekne görevi yapacaktık. O tekne görevden de oyun attığı için, ki zaten o videoyu izleyeceksiniz. Oradan kalmıştık. Bir de şu albay görevinde panzer falan yapıyorduk en son. Şimdi ilk önce bir tekne görevine gidelim. İnşallah bir daha atmaz. Umut ediyorum. Ha bu arada bu bölüme kadar geldim. Yani dediğim gibi baştan sona kadar oynadım. Ya sadece bir yarısına kadar geldim. Yani burada kaldığımız yerde devam edeceğiz. Yani bu bölüme gelene kadar biraz hile kullandım tabi. Hızlı hızlı bitsin diye. Şimdi başladım. Bu adam niye soldan yapıyor onu anlamış değilim. İşte klasik Türk trafiği. Oyunda bile bizim peşimizi bırakmıyor. <coughs> Şimdi şu en son C dediğim gibi C ile demir kalmıştı. Onlara gidelim bakalım. Bu seri dediğim gibi başından sonuna kadar bitireceğim demiştim ilk bölümde ama nasip olmadı. Ben de normal GTA Vice City çekeyim dedim. Ya bu sadece başlık GTA Türk yerine GTA Vice City olacak. O kadar. Yani GTA Vice City 5. bölüm olacak. Evet, başlayalım. Tommy Vercetti ile beraber. Evet. İnşallah dediğim gibi oyunda bir sıkıntı olmaz. Ustalık botu mücadelesi. Ha bu arada Türk bu arada yani Türkçe var. Oyunda Türkçe altyazı falan var. Yani bildiğiniz Türkçe. Türkçe'de yama yapmışlar daha doğrusu, Türk yaması. Bakalım başlayalım artık.
Çünkü yani GTA Türk o şey değil ya. Hani oynanacak bir oyun değildi şahsen. Yani modda dediğim gibi bir sıkıntı yapmışlar. Yani bu bot, kullandığım bot uçuyordu. Yani gerçek videoda izleyeceksiniz. Zor zor şey yaptım. Geçemedim hatta bölümü. İşte bir şeyler yaptım, araştırdım, ettim falan ama gene sıkıntı oldu. Bu bot da çok güzel bir bottur ya. Aa, gerçi diğer bot daha hızlı. Bu bot gene şey değil. Hop, hopa. Ya bu görev pek fazla sevmiyorum ya, tekne görevlerini, yarış görevlerini. Biraz saçma geliyor bana da. Hop. Oha, o çok havalandık lan. Allah Allah. <gasps> Oo. This my shit. Abi kaldırıma çıkacaktık. Seni salak herif, bebeksin falan filan. Adam bize laf sokuyor, laf geçiktiriyor. Bir de bunun çenesini şey yapacağız ya. <laughs> 15 tane checkpoint'imiz kalmış. Hop. Dönelim şuradan, o dönüş atalım. Aa, hadi be. Heh, tamam oldu. Oldu oldu. O değil mi? Sen gerçek bir adamsın. Eyvallah kardeşim, sağ olsun. Sen de öylesin. Ama biraz salaksın. Evet. Evet. Oba. Çok iyiyiz. Çok çok iyiyiz. Ama duvara çarptım. Duvara tosladık. Gene şuradan halledelim. Hallettik. Buradan. Buradan devam. Tamam. Oldu. Evet. 2 tane kaldı. Ondan sonra bitiyor. Şu tekne orada ne işi var? Gerizekalı. Önüme geçmese sevinirim. 30 saniyede abi, yani 30 saniyede bitirdik. Bu tekne tabi yavaş olduğu için anca bitirebildik. Sen gerçekten güçlü bir adamsın. Eyvallah kardeşim, sağ olsun, eyvallah. Şimdi Demir'e mi gidelim, C'ye mi gidelim? C'ye gidelim ya. Hah, araba. İn bakalım. 2 ila 3 dakika içerisinde gideriz artık.
Bundan sonra GTA Vice City serisinden sonra GTA San Andreas çekmeyi düşünüyorum. Gerçi bunu söyledim mi bilmiyorum. Diğer videoda. Gene ben hatırlatayım dedim. GTA San Andreas çekmeyi düşünüyorum. O çünkü çok güzel bir seridir. GTA izleyiciye pek fazla zannetmiyorum zaten. Hop hop hop, çok iyi. Aa, gene hızlı geldik lan. <coughs> Yani bu binayı falan GTA 4'te patlatmıştım. Burada da yaptım. Oba. Abi vallahi golf arabası şey. Bu arada dediğim gibi hileden de şey yapmayacağım. Hile hiç kullanmayacağım. Hilesi bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü hilesiz sarmaz. GTA San Andreas'ı aynı şekilde hilesiz bitirmeyi düşünüyorum. Bakalım. İçeride ne görev vardı ya? Tamam. Okey. Heh. Tamam. Yani şuradan bir silah alalım. Çünkü silahımız yok artık. Gene Telefon Kulübü. Telefon Kulübü kes. Tommy Miller senin hakkında konuşuyor. Bu kim lan? Mutfak mı? Hayda. Teyzem. Teyzemin görevi çıktı abi, hiç sevmem ya. Şu oyunda bir tek yani albayın görevi güzel. O demir güzel. Bir de teyzenin görevi berbat. Tank hırsızı. Başlayalım. Buradan gidelim. Ama ilk önce bir silah alalım. Silahçıya uğrayalım. Çünkü silahımız tabancayla olmaz. Ah sikome. Gene polis, gene polis. Abi yeter şu polisten ne çektik biz ya. Gözünü seveyim. Salın artık bizi, sal. Evet. Bunu alma ya, tabanca alma. Mek de alma. Pompalı. Ay şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Tamam, okey. Çık. Şunu da bir belasını öpelim. Tamam. Hep bunu yapıyorum çünkü orada bedava geliyor. Silah geliyor. Ha, burada can yelek nereden geldi onu anlamış değilim. Aldık mı bir yerden? Bir yerden bir şey mi yaptık? Anlamadım ki.
Ya oyunda bir de şey sorunu var. GTA 4'te aynısını yaşamıştım. Mouse sorunu. Onu da internetten dosyasını indirdim ama şimdi bu sefer de ateş ettiğin zaman zaten anlayacaksınız. Ortaladım yani nişan aldığım zaman şey yapıyor. Mermi ortaya gitmiyor, yukarı gidiyor. O neden yapıyor onu anlamış değilim. Neyse idare ettik oynayacağız artık. Şimdi yine şu taktiği yapacağım. Bu taktiği de kimse bilmez. Bakalım öldürebilecek miyiz? Selamünaleyküm abi. Abi sen bir al. Koruma pozisyonu. Al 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 al. Gel gel. Gel gel. Abi öleceğim. Vallahi öleceğim. <gasps> Ah, ah, yeter artık. Abi nasıl ya? Neden ya? Neden ya? Neden ya? Ya silah da yok abi şimdi. Ver lan arabayı. Araba da gitti. Abi araba. Araba lütfen araba. Hayda. Evet, anlaşılacağı üzere hilesiz biraz zormuş. Abi bu silah yok mu? Yani güzel bir silah yok mu ya? Güzel bir silah yok mu? Hep bunu alıyoruz silahçıdan da. Kesin bu 2 tekrar 3 tekrar olur herhalde. Pompalı. Bunu al, bunu al, bunu al. Al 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 al, al, mermisini al. Çelik yelek de al abi. Tamam. Çelik yelek olmaz. Gidelim. Buradan gene C'ye gidelim. Nasıl halledeceğim, nasıl halledeceğim? Düşünün ya. Ben düşünmem lazım, sizin değil. <laughs> Allah Allah, nasıl alacağız biz bunları ya? Abi güzel silah da yok ki. Ta diğer alışveriş merkezinde orada güzel silahlar var anca. Neyse bir dahakine oraya gideriz. Güzel bir yerin nişan almamız lazım. Bir dakika dur. Ne yapacağım biliyor musunuz? Bir dakika. Tek silahla öldürmem lazım bunları. İnsanlar felaket sıkıyor ya, askerler dostu. Çok felaket sıkıyor yani.
Burası olmaz. Burası olmaz. Bir dakika. Aynen. Gelsinler. Ateş ediyorum. Bir dakika. Şimdi şu insin. Orada askerler var. Aynen. Aynen. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ölme. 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 Artık öl artık. Öl artık. Allah, adam gelmiş. Adam gelmiş. Onunu tutayım. Al tanklı. Tank kilitlemişler. Ya ya. Onunu avradını satayım. Ne oluyor lan? Abi. Abi biz B salsız mı diyorum? Hadi City şimdi. Yürü yürü yürü. Al artık, çabuk al. Çabuk al artık. Bin. Ümmetin Muhammed için bin artık. Of. Ne zor görevmiş bu ya. İstikrar protokoldür, odur, budur. Hepsi geçsin abi. Hepsi geçsin. Hemen dakika bir gol ölmek nedir ya? Ya abi sizi bir siktirin gidin ya. Hop hop. Tamam. Oh, bitti görev. Şimdi demir kaldı. Demire girelim bakalım bir. Demirin görevi iyi sarıyor ya. Arayan soru olacak mı? Yok, olmayacak. Herhalde olmayacak. Bekle bekle bakayım. Yani telefon geldi. Kendi yazdı. Kim lan bu? Ha doğru. K de vardı değil mi? Aynen. Videomuz kaç dakika olmuş, bir de onu da bakayım. Araba mı bulacağız? Bu şey, bu da arabası ya. Bir dakika, o araba nerede? Şöyle bir bu arabası vardı ya. Yok muydu? Neyse. Ta teyzenin oradan mı alacağız ya? Araba da gelmiyor ki. Taksici şu arabayı ver bakayım bir. Ver ver.
Ya niye tarıyorsunuz ki onu anlamadım ben. Niye tarıyorsunuz? Nerede şurada? Şurada bir yer olması lazım. Abi bu mapı ezbere biliyorum ya. Ha geçtik bu arada galiba. Yok lan geçmedik dur. Aa, bir dakika. Aynen şurada. Ha bak ondandı. Neyse biz burada arabamızı alacağız zaten. Evet. Ama biz de var ya paraya bakıyoruz ama hem Kübalılar hem de o diğer lavukların şey yapıyoruz. Onunla ikisini de yardım ediyoruz. İkili oynuyor sanki. Ova çok iyi yanlamasyon. Hop çok güzel. Buradan devam. Buradan geçecek miyim? Aradan geçerim. Hop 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 hop. Çok iyi çok iyi çok iyi. Buradan. Aa dur lan bu dörtlü araba. İnşallah dörtlü kapı şey değildir. Ananı satayım. Oo dur dur dur. Geri geri geri. İnşallah bu dörtlü araç falan bul demez. Aynen. Yetmiyor adam daha büyük. Ananı satayım. Abi dört kapılı araç bulacağız. Aman bari ben başka görevle karıştırdım ya. Şu dört kapılı mı? Aha gel ver ver. İn bakayım adam. İn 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 in. Oğlum bir siktir lan. Yürü gidin lan. Bir de bunlarla uğraşıyoruz ya. Bir de bunlara yardım ediyoruz. Attım beyler. Aynen erkek gibi savaşacaksınız. Dalacak dikkat ol. Oha bak Haitiler. Aha hepsini mahvettim aslında. Hop geldik. Hadi bakalım başlayalım. Öldürelim bakalım şunları.
Oğlum. Kaç tane var lan? Ha, patladı araba. GG. Lan. Ya abi. Ya bu salak da bana sıkıyor ya. Hah, geldi şimdi silah bul. Ya mal önüme niye geçiyor ya? Lan ne adam anlatayım ya. Ta şimdi diğer tarafa gideceğiz. Diğer tarafa değil mi? Daha bu ya, bu haritanın şeyinde. Var şu Sanchez mi? Al abi. Al abi. Sen gelene kadar. Sen arkadaşın öyle geri zekalı. Hala motor alma peşinde ya. Şu an namlu hızlı hızlı basalım da. Kaç dakika olmuş bir de ona bakalım ya. Bir dakika. Hemen bakalım. 19 dakika olmuş. Dakikamız olmuş. Konuşamıyorum niyeyse. Şu görevden sonra hop. Oba. Çok iyiyiz be. Selamünaleyküm abi. Elinde bir şey var. Ne? Hayda. Hiçbir şey yok bu abi de. Abi seni öldürsem olmaz mı? Nerede silah bulacağız? Bir dakika be, bir dakika. Bak şurada bir tane silah vardı. Onunla idare edeceğiz ama inşallah mermimiz bitmez. 30 tane mermisi varmış. Yeter. Bir teyzenin olan da silah alalım. 2 tane silah yeter. Ya teyzenin görevinden mi yapsak ya? Hop of. Ulan az kalsın düşüyordu be. İyi mi? O teyzenin görevinden yapayım bari ya. Nerede silah? Ha şuradaydı. Aynen öyle. Neyse teyzenin görevinden yapalım. Hızlı kapışması mı? Polisler malları topluyor, çabuk ol. Kim topluyor lan? Polisler mi? Hayda. Abi bu da mı sıkıntılı bir görev ya?
Lan. Bay bay. Bay bay abi. Bay bay. Görüşürüz. Siz gerizekalısınız ondan. Hop. Hop, krala geçemezler. Abi be. Bir dakika. Heh. Lan sivil polis mi lan o? Lastik patladı. Lastik patladı. Abi lastik patladı. Arada mıydı? Allah. Abi. Allah tarayacak. Vallahi tarayacak. Oo, of. Tarayacak. Yemin ederim tarayacak. Abi dur. Öldürmeyeyim. <clears throat> Astroloji yapma, yapma. Durun, durun, gözünü seveyim durun. Ya abi yürü gidin ya. Vallahi siz nasıl bir adamsınız ya. Yürüyün git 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 git. Uf. Sen şu arabayı versene. Ver ver. Mala bak içeride malı. Oo! <laughs> Abi. Ya abi ya. Belli oldu, biz bunlara geldi bir 15-20 tekrar yapacağız. Neyse şuraya bir ev alayım da kaydedeyim bari. Kaydedelim, buradan devam ederiz arkadaşlar. Yoksa ben çıldırmak üzereyim. Kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bu videonun da daha fazla gelmesi istiyorsanız beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz, hoşçakalın, bay bay.